Evet, bugün Ice Crush adlı tatlımızı yapmak için alışverişe çıktık. Bence bebek ürünlerinin oradadır.
Saçmalama, onu sadece bebekler mi yiyor? Şu
Girelim mi?
bebek ürünleri diye bizi getirdi. Bunların arasında şey arıyoruz, bisküvi. Aynen, bayağı bisküvi buluruz burada. Buldun mu? Ah be, of ya, o kadar söylenmiştim.
İşte.
Doğru söylemiş, günahını aldım.
Bugün bu tatlıyı yapmayı düşünüyoruz Önder. Sen ne düşünüyorsun?
Bence bu tatlıyı yapamazsın gibi. Güzel.
Bugünkü menümüz Ice Crush.
Evet.
Kendisiyle Midpoint'te karşılaştık.
Sen bir paketi koy, ben buçuğu ayarlayayım.
Ve bayağı sevdik. Şimdi onu deneyeceğiz. Umarım tutturabiliriz. Milföy hamurumuzu çekmedik.
Aa, evet.
Ya dondurma.
Evet.
Tabii daha yeni olduğumuz için öyle aksaklık olabilir.
Bir buçuk paket süt.
Evet.
Ne kadar? Beş kaşık un.
Önce muhallebimizi yapıyoruz. Bu muhallebinin tarifi.
İki kaşık da nişasta var. Buğday mısır fark etmiyor. Bir bardak su bardağı. Bu büyük olduğu için biz biraz şey koyduk.
Şekerimizi ilave ediyoruz.
Tamam.
Muhallebimizi böyle bu şekilde katılaşana kadar karıştırıyoruz. Artık muhallebi kıvamına gelmeye başladı.
Dedik ki onun yanına ne gider?
Soğuk kahve!
Dedik. <laughs> Dedik soğuk kahvemiz olsun.
Kediciğimiz de yapacak.
Suyumuzu kaynatıyoruz. Kahvemizi yapacağız. Artık altını kapatıyoruz. Suyumuz da kaynadı. Sıra soğuk kahvede. Siz biraz daha hijyenik çalışın.
Krem şantimizi muhallebimizin içine ekliyoruz.